Merhaba arkadaşlar, şok oynuyoruz. Oyun deniyoruz.
Yeni fena.
Ben en son iki tane oyuncak toplayıp tur tur tur.
Tung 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 tung.
Neyse, ben iki tane oyuncak toplamıştım. Video çekiyordum da kapandı bir anda. Kafam kırıldığı için kafamı da çeviremiyorum. Oyunda çevirebilirim ki. Neyse, abone olup like atmayı unutmayın. İyi şeyler. Sonra ben önceden buraya gelmiştim.
Tung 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 tung.
Aşırı son dakika.
Tıklamadığıma düştüğü eminim. Oğlum neymiş bu da? Sanki tun sesi mi geliyor bana mı öyle geliyor? Ne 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 ne. İnşallah önümde olmaz.
Tung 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 tung.
İkinci oyunmuş. Tun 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 tun. Bunu niye o kadar? Ya ben korku oyunu demiştim değil mi? <clears throat> Oo. Lütfen o bana koşmasın. Tamam. Ha, Türkçe. Rusya'dan bir gece olacağını sandı. Tun. Tungo. Ben tun demek istiyorum. Tun tun tun. Tamam bakıyorum. Üç kez kapıyı çaldıktan sonra cevap vermezsen geleceğini söylüyorlar. Şafaka kadar hayatta kalmalısın. Yok. Ne? Şafaya. Bu oyunun Türkçesi çok kötü. Yoksa o içeri girecek. Ve beni öbür dünyaya gönderecek.
Let's go to bed. Oh shit.
Niye böyle bir oyun var ya? Tövbe tövbe. Devam etmek.
Let's go to bed. Oh shit.
Yine mi aynı tavşanı? Oh shit, fuck. Dediklerimin hiçbir duymamış olabilir. Şey, şule i E yok ki. Bekleyin. Devam ediyoruz arkadaşlar. Çocuğu şokum dedi. Kanka. Saklan saklan saklan. Kafam dönmüyor. Kapı mı açıldı, ben mi yanlış gördüm de?
I'm already low on bullets, man.
Eymen bu çok reklam veriyor.
I'm already low on bullets, man. Oh shit, oh shit. Alright, wait, another one. Oh, I'm dead, I'm dead.
Hadi. Hoppa. Tekrardan başla. Şimdi benim önce benim oğlum ben niye benim bakın oğlum şey. Niye saklanabileyim? O kafamı çevirebilsem oyun
Tripa, tropa, tralala, liri lira, tung tung sahur boneka, tung tung tralalelo tripi tropa crocodina.
Ne?
La
Madin din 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 din. O yok ama boş.
Yaptım. Gitti. Ya da gitmedi, bir dakika daha verdi. Ben ne yaptım? 3 tane arkadaşlar galiba 3 tane yanlış bir şey yaptım. Ne yaptığımı da bilmiyorum. Bak anladık ki telefonu dokununca direkt şey öbür dünyaya yolluyor. Öldürüyor yani. Osman bilgisayar dokunuyor hiçbir şey olmuyor. Bilgisayar kaçıyor falan. Oğlum kafam doğru mi çevirebilsem daha da... Aa, el feneri. Ben de şey çıkartacağım. Şöyle mu? Bak bak kafamı çevirirsen dışarıya kaçacağım. Oğlum diş... Lan kafam. Hı? Açamıyorum. Yine geldi. Ne yapacağım? Lan lambamı niye açıp kapatıyorum? Bu yerlerde kapı falan var mı? Var. Niye merdivenlerden kaplumbağa gibi çıkıyor? Değil mi? Arkadaşlar eve gelince her türlü buluyor ki.
Holy shit, I'm dead. I'm dead.
Ben anlamadım şahı ne zaman geliyor? Aa, son tur olsun yoksa video bitecek. Gitti. Evime girdi. Hayır. 2 3. Ve sıradaki oyunumuz.
Şahuş. Oyunlar işareti he şahuş. Uy, oyunun grafiği çok. Kanka yok mu oldu da çünkü? Bu ne? Bir de 14 tane ya. Kanka ben bunu nasıl alıyorum? Kankacığım ben seni nasıl alıyorum? Oğlum ben bunu alamıyorum ki. Ne şeyler demiş oğlum ben de bilmiyorum.
Tung sahur. Tung tung tung.
Anı. Özür dilerim. Oradan çıkarayım ya.
Tung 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 tung.
Ben git. Tamam. Oyun çok zor. Ben kaçıyorum. Ben çok şaka yapıyorum. Oğlum yerlerde bir şey var mı? Tum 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 şaka bir şey falan. Aa, evet. Varmış. Ama o şimdi bu yere geliyor mu? Şimdi iki tane. Oğlum çok ya. Bir dakika. Ben ondan sonra.
Tung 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 tung.
Aa! Ya ben bu tun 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 şan. Vallahi ya. O da nereden çıkıyor? Çabuk olmam lazım. Yoksa geliyor bu yere de uyuyor. Neyse ki şimdi gelecek. İçeride olabilir mi? Hayır gidemiyorum ki. Çöp aşırı gördüm. Bak o değilmiş. O hala nerede?
Tung tung tung.
Ya yaptım. Oğlum oyun çok zor. Zor şey zor. Adamı biraz faşist yapmışlar ya. Adam bana tun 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 şovu gerçekten gösteriyor. Şurada.
Ama ben öldüreceğim. Şunu alayım. Tun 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 abi sen çok. Oradaydı. İçeriye girme. Nereden geliyor ki adamlar? Acaba yaşıyor. Çabuk çabuk adam gelecek birazdan. Ya şunca buradan fırlamıştı şunu. Ben kaçacağım. Şimdi bir tane şurada diğerlerini bilmiyorum. Nerede falan olmasınlar.
Tung sahur. Tung.
Bu nereden geldi? O nereden geldi? Vallahi bu adam iyi. Dur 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 dur. Ama kaçamıyorum ki adam hiç işim vermiyor. Bir kere gördüğünde game over oluyorsun diye. Ama bu yine yaşında da vardı. <coughs> Ama ben oraya nasıl zıplayacağım? Koşarkenmiş. Aa! Koşarken zıplayacakmış. Ben burada görür mü?
Tung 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 sahur.
Ya oğlum beni nereden görüyor bu ya? Ne kadar şaklanma yeri de koymamış ki oyun yapımcısı. Şaklanayım diye koya koşar. Tabii şu an içeriye girdim ben. Buraya bakayım.
Tung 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 tung.
Mesela peşimi bir yakın bildi. Niye bir yakışın ki şu <coughs> içecek çok fena. Oğlum, bu şuradan da gelebiliyor acaba? Ben de etrafı koşuşturayım sadece. Böyle başka olacak var mı? Oraya gidelim.
Sıradaki oyunumuz. Bunu tun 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 şahıyla ilgili olduğunu bilmiyorum. Ama bir karakterleriyle ilgili. Aa evet, tun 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 şahı var. Sayılır bu da. İnternet diyor. Tam internette boyunmuş. Bakalım bu oyunu sevecek miyiz? Ama bu korku oyunu değil galiba. Bu korku oyunu değil.
Tung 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 sahur.
Bu değil.
Mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Tung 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 sahur.
Ya oğlum bu ne
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Ana! Arkadaşlar ama açmak için şunu alamadım. Tun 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 tun. Evet arkadaşlar, tun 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 şahuya evime gel. Tun şahuy bana gelme. Hadi şimdi. Tun tun şahuy. Tun şahuy yok ol arkadaşlar. Şahuy. Evet arkadaşlar. Çocuk şu an yok.
Tung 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 sahur.
Kendisi yok.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
O herhalde. Yok. Neyse çıkalım. Şimdi şarkılarını dinleyelim. Ve video bitsin. Ben yanlışlıkla yine maniye çıktım.
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Hı.
Tung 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 sahur. Anomali trallallero trallallà. Porco Dio e porco Allah. Ero con il bombardiro crocodilo. Un bombombini gusini. Fratello bombardiro. Oi oi oi. Mengerikan yang hanya keluar pada sahur. El bobrito gangsterito. Bandite.
Bir şey anladıysam benim adım Eymen olur.
Boneka Ambalabu. Entitas jahat yang banyak meresahkan
Bugünkü videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın.
masyarakat akhir-akhir ini.